İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşınız gönderdi. Fen 9. sınıf fizik karışımların öz kütlesi sorusu karşınızda. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf Fen Lisesi Fizik Seti 1. fasikül sayfa 69 11. soru. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Şekilden görüyorsunuz. X ve Y özdeş sabit debili musluklar sırasıyla aynı sıcaklıkta 2 ve 6 gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvılar akıtmaktadır. Düzgün kap boş iken musluklar aynı anda açılıyor. Kabın yarısı dolduğunda X musluğu kapatılıyor. Sıvılar türdeş olarak karıştığına göre kabın tamamı dolana kadar kaptaki karışımın öz kütle zaman grafiği nasıl olur? Öncelikle bakalım. Kaptaki sıvının öz kütle değerlerini bulalım. Yarısı doluncaya kadar arkadaşlar musluklar birlikte akıtılıyor. Dolayısıyla bir buradan V hacminde sıvı akarsa X'ten, Y'den de V hacminde sıvı akacaktır. Yani bu muslukların birim zamanda V kadar, T sürede V kadar sıvı akıttığını düşünelim. Dolayısıyla kalan kısmını bir diğer musluğu kapattığımızda, X musluğunu kapattığımızda Y musluğu kalan hacmi ne olacaktır? 2V olacak Y'den. Dolayısıyla Y'den baktığımızda 3V'lik bir hacim, X'ten de 1V'lik hacim görürsünüz. Dolayısıyla kalan kısmı T sürede birlikte arkadaşlar, T sürede birlikte ne yaparlar? Yarısını doldururlar. Ve burada öz kütle değeri nedir? Sabittir arkadaşlar. Öz kütlenin değeri de burada eşit hacimli karışım olduğu için D karışım eşittir D1 artı D2 veya dx artı dy bölü 2 şeklinde bulabiliriz. Dx kaç? 2 artı dy kaç? 6 bölü 2'den yaparsak 8 bölü 2'den kaç olarak 4 gram bölü santimetre küp olarak buluruz. 4 gram bölü santimetre küp. T anından sonra X'i kapattığımızda, yani yarısı dolduktan sonra kalan yarısını ise Y musluğu 2T sürede doldurur. Çünkü yarısı her bir musluk V V akıttığına göre 2V hacimlidir. X'i kapattığımızda Y musluğu kalan yarısını her bir saniyede V akıtacağına göre o zaman 2V'yi 2T sürede doldurur. Dolayısıyla T'den 3T süresine kadar olur. 3T süresi sonunda peki karışımın öz kütlesi ne olur? Kalana dikkat ederseniz arkadaşlar, kalan kısmı da yine eşit hacimli karışımdır. Karışımın yoğunluğuyla Y sıvısının yoğunluğunun ortalaması olur. Y sıvısının miktar hacmiyle karışımın hacmi birbirine eşittir. O zaman D karışım ikinci durumda ne olacaktır? D karışım birinci durumdaki artı dy bölü 2 dersek karışımın yoğunluğu 4'tü. Artı Y'nin yoğunluğu 6 bölü 2'den 10 bölü 2'den 5 gram bölü santimetre küp olarak buluruz arkadaşlar. Diyelim ki burası da 5 olsun.
D zaman grafiği, öz kütle zaman grafiği. Buradan itibaren de ne olacaktı? Bu şekilde biraz eğrisel olarak ne olacak? Öz kütle değeri 5 gram bölü santimetre küp değerine ulaşacak arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz püf noktası nedir? Yarısını ikisi birlikte doldurduğu için T sürede her bir musluğun akıttığına V dersek o zaman yarısı 2V olur arkadaşlar. Kalan yarısı 2V olduğuna göre musluklar her bir saniye T sürede V akıttığına göre bu kalan süreyi, kalan kısmı ikinci musluk ne yapar? 2T sürede doldurur. Ona dikkat ediniz arkadaşlar. Güzel bir soru. Basit, anlaşıldığında kolay çözülebilen bir soru arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Şeker Fizik YouTube adresine abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sorularınızı Şeker Fizik Instagram adresine gönderebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.